Hazırız.
Peki, peki. Çok teşekkür ederiz. Silivri Belediye Başkanı Sayın Volkan Yılmaz, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk Alptekin Bey.
Toyunuz hayırlı olsun diyelim öncelikle. Nasıl değerlendiriyorsunuz kurultayı? 18 Mart, 3 yıl geçti. 18 Mart yine kurultay süreci denk geldi aslında. Başka <laughs> sebeplerden geldi.
Evet.
Bu hesaplanmamıştı ama.
Şimdi öncelikle uzun yıllar Milliyetçi Hareket Partisi çatısı altında teşkilat yöneticiliği yapmış birisi olarak bugün biraz buruk bir kongre yaşadım esasında kendi iç dünyamda. Çünkü ülkü ocaklarımızın sloganlarına, ateşli kalabalıklara, coşkulu kalabalıklara alışmış, salonun içerisi hınca hınç, dışarısı hınca hınç dolu bir kurultayı tabii ki gönül arzu ederdi.
Tabii. Hı hı.
Lakin Milliyetçi Hareket Partisi sorumluluğundan hareketle yine sorumlu bir davranışla, liderimizin emriyle yalnız üst kurul delegelerimizin ve belediye başkanlarımızın çok kısıtlı bir katılımla bir kurultay yaptı.
Hı hı.
Bu bizim sorumluluğumuzdan ötürü yapılan bir şeydi. O yüzden ben BengüTürk TV'de toyumuzu, büyük kurultayımızı takip eden gönül dostlarına, dava insanlarına en kalbi duygularımı, muhabbetlerimi, sevgilerimi ve buradaki coşkuyu yollamak istiyorum kendilerine. Gönül isterdi ki tabii ki daha coşkulu toplulukla yapabilelim ama biraz önce de ifade ettiğiniz gibi kurultayımız 14 Mart'ta esasında.
Hı hı hı.
Bu pandemi şartlarında sokağa çıkma yasağı vesaire Genel Başkanımızın talimatı ve Merkez Yönetim Kurulu üyelerimizin aldığı kararla çok anlamlı bir tarihe 18 Mart'a alındı. 18 Mart Çanakkale'nin geçilmez olduğunun tescillendiği ve Çanakkale Zaferi'nin 106. yıl dönümüydü. Ben bu vesileyle başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve tüm kurucu kahramanlara ve Çanakkale'yi geçilmez yapan o asil ruha en kalbi duygularımı, hürmetlerimi, minnet duygularımı, şükranlarımı sunuyorum ve onların şahsında da bütün bu ülke için, bu ülkü için şehit olmuş bütün herkesi de, bütün şehitlerimizi de yad ediyorum.
İade ediyoruz.
İl Başkanımız Melike Hanımefendi'nin, Tunceli İl Başkanımız Melike Hanımefendi'nin söylediği slogan benim de esasında salonda en dikkat çeken slogandı. Birlikte başardık 1923, birlikte başaracağız 2023. Genel Başkanımız bize 2023'ü işaret ettiği zaman, yanılmıyorsam yine 15 ila 20 yıl önceydi.
Hı hı.
Ya 2023 100. yıl, Cumhuriyet'in 100. yılında lider ülke Türkiye dediği zaman, işte zaman esasında çok çabuk akıp geçiyor. O zaman bunu belki çok anlamlandıramamıştık ama Bugün gelinen nokta, Türkiye'nin bugün söz dinleyen değil, sözünün dinlenen ülke durumuna gelmesi, kutupbaşı olması, bölgesinde ve dünyada küresel bir güce doğru yelken açması, Genel Başkanımızın uz görüşünün ne kadar önemli olduğunu, ne kadar haklı, her zaman olduğu gibi haklı çıktığı ve Cumhuriyet'in 100. yılında ben inanıyorum lider ülke Türkiye ülküsü Türkiye'de değil dünyada gerçekleşecek ve Türkiye her zaman, ben şunu ifade ediyorum, biz Türkiye Genel Başkanımız konuşmasında dedi, Türkiye Türkiye'den büyüktür dedi. Bütün mazlum milletlerin, bütün gönül coğrafyamızın, Adriyatik'ten Çin Seddi'ne bütün Türkiye Cumhuriyetlerimizin ve gönül coğrafyamızın ve bir de mazlum milletlerin hamisi olması gereken ve gözünü diktiği ülke Türkiye.
Hı hı hı.
Onun için biz bu misyonu, bu vizyonu iyi kavrayıp Cumhurbaşkanımızın ve Genel Başkanımızın kurdukları Cumhur İttifakı'nı da yine konuşmasında Cumhurbaşkanlığı hükümet etme sisteminin Türk tipi başkanlık sistemi de gibi de adlandırılabileceğini ve bu sistemin esasında Cumhurbaşkanlığı hükümet etme sisteminin eksiklerinin giderildiği takdirde, sağlam temellerde oturduğu takdirde Türkiye'nin önünü açacak ve Türkiye'nin töresine, kültürüne en uygun yönetim şekli olduğunu da ifade etti.
Peki.
Bir de stratejilerden bahsetti Genel Başkanımız. Onlar da çok önemli. Gerçekten bugün andımızdan, işte Cumhurbaşkanlığı hükümet etme sisteminden, işte o terörün uzantısı olan partinin kökünden kapatılmasından tutun da o stratejilerle beraber esasında çok ciddi bir ufku bize, teşkilatlarına ve dava arkadaşlarına koymuş oldu Genel Başkanımız.
Hı hı. Çok teşekkür ederiz yayınımıza verdiğiniz destekten dolayı. Evet.